Bir yerden su sesi geliyor. Saat akşam 9 falan.
Abi tek sessiz günümüz dedik. Bu gecede.
Ya bu ses nereden geliyor ya? Bu nasıl bir ses? Su akıyor deli gibi yere. Ya evde çok korkunç. Ha.
Allah kahretsin abi. Bu evin sahipleri nerede ya?
Peki bu su nereye gidiyor?
<laughs> Sahipleri nerede abi? Nereye gidiyor?
Evin içi burası, içi. Hayır gider yok. Ben ona nereye gidiyor bu su?
Canım ya, lanet olsun ya. Canım boş ver ya.
Bana da hareket etmiyor.
Allah kahretsin be. Bu neyin suyu kardeşim? Hani bu nereden geliyor bu su ya? Abi evde şöyle bir itemler var zaten. Freak bir ev ya. Perili ev gibi burası ya. Abi ev sahibi yok evde. Hiçbir zaman olmuyor.
Evet.
Kadın odasına cam mı verdi? Ne oldu? Tamam vazgeçtim. Işığı takıyorum. Ben yatacağım, uyuyacağım.
Tamam. Bir de kova koymuşlar. <laughs> Küçücük.
Canım. Bizim sokağa mı akıyor?
Ama
Belki de her evde böyle oluyor.
he, bakalım mı sokağa? Bak bak.
Abi bütün evler böyle su mu akıtıyor sokağa ya acaba? Canım herkesin suyu akıyor. Bizimkisi de akıyor. Bu pislik bir yer burası ya. Abi herkesin evinden su akıyor ya. Kadın mum yakmış. Burası özel bir gün mü bugün? Kadın abi niye hiç tepki vermiyor ya? Gel ki ben gidiyorum. Yine bir otobüs daha değiştirdik. Şu otobüsten daha küçük bir otobüse geçtik. Çocuklar seni seviyor abi ya. Abi çok tatlı bir çocuk. Çocuğu geçip yanına oturamıyorum ya.
It's my bag. No bunlar.
Rabia yeni çocuklar buldu. Herhalde Trinidad'a kadar çocuk kitler Rabia'ya diye düşünüyorum. Biz de umarım Trinidad'a varırız bugün. Çünkü saat 4 oldu. Bir günümüz çöp oldu. Neyse ki aslında 4 gün kalacağız Trinidad'da. Bu şekilde keyifli geçiyor yine de vakit. İnsanlarla tanıştık, ettik, sosyalleştik. Umarız varırız.
Fark ettik ki biletleri Kübalılar inanılmaz ucuza alıyor. Şehirler arası otobüs biletlerini. Yani bizim 8 dolar verdiğimiz yolculuğu onlar bayağı 30-40 sent.
Onlar için çok pahalı bu arada.
Onlar için pahalı ama 30-40 sent. Yani onların biletinden alamıyorsunuz. Onların bindiği otobüslere binemiyorsunuz. Turistler için tamamen farklı otobüsler var. Farklı biletler var.
Ayrımcılık. Eğer bir Kübalı gelirse Türkiye'ye 10 lira olan şey 100 lira demeniz gerekiyor.
<laughs> Neyse onun dışında terminalde bir çocukla tanıştı Şafak. Ne dedi?
Çocuk hiç mutlu değil abi bu ülkede. Rejimi sevmiyor, hakkında konuşamıyor. Çocuk hiç mutlu değil.
Fidel Castro'yu sevmiyormuş.
Sevmiyor. Hiçbirini sevmiyor abi ya.
Amigo, friend.
Aldığım keki yiyor. Müziklerle beraber.
Şafak yeni arkadaşlar buldu. Kamerayı pazarlıyor.
Evet, şimdi otobüsten çıktık. Etrafımız sarılmış durumda. Burada insanlar var. Böyle sıkıntılı. Oraya da bakabilirdik ki.
Excuse me, no problem. Solo 10 Q, Plaza Mayor, Patrona.
DS kaç ediyor?
10, 10 Q. 2, 5 and 5.
Şimdi bir kasa bulduk. Kadın bizi buldu daha doğrusu. Oraya doğru gidiyoruz. Kadın ucuz bir fiyat verdi ama burada beklediğimizden. 25'i okeylenirse tutacağız, yoksa dolaşacağız biraz daha diyeceğim. İşte şimdi kasaya doğru ilerliyoruz. Trinidad'daki ilk günümüz şu an itibariyle başladı. Bu ev için 4 gece 25'e anlaştık. Şimdi çok yorgunum. Yarın gündüz gözüyle de çekeriz ayrıyetten. Bay bay. Rabia'yla yemeğe geldik böyle bir yere. Yemeklerimizi bitirdik. Günaydın. Morning. Buenas. Bana dememiş. Kahvaltı soframız var. Bal mı bu? Balı bitirme ihtimalim olduğunu bilmiyorlar herhalde doymak için.
Şimdi Şafak klima çarpmasın diye saçını kurutmaya gitti. Bu sabah Trinidad'daki ilk sabahımız. Odamız böyle bir yer. Dışarıyı göstereyim. Böyle kurutuyor arkadaşlar. <laughs> Kendine bulmuş bir sallanan sandalye.
Çok iyi, her yerde bunlardan var.
Evet, ev böyle bir yer. Burada kahvaltı ediyoruz. Burası açık. Böyle bir mutfakları var. Yani buranın açık olması çok garibime gitti. Buraya yani biraz korkunç. Gece de korkunç, gündüz ayrı korkunç.
Güneşlensin mi?
Evet, böyle bir evde kalıyoruz. Evimizin sokağı böyle. Trinidad aşırı tatlı bir yer. Alaçatı gibi. Şafak saçını kurutuyor. Artık kurutma makinemiz yok. Bu tişörtle gerçek bir turist gibi duruyor. <laughs> Üstelik şortu da çiçekli.
Yeni bir günden merhaba. Ben dışarı çıktık. Bir kapıdan geçiyoruz. Bir evden Medcezir'i sesi duyuyoruz. Dublaj bile yapmamışlar. Alt yazılı izliyorlar herhalde. Değil mi? Para bırakıyorlar milletin önüne. Böyle patlıyorlar buralarda. Deli gibi <laughs> müzik dinliyorlar. Şöyle bir sokaktan. Şu merdivenlerde gece oturuluyor. Şurada hep müzikler oluyor. Güzel baya.
Alukenu ngolofwa ngamubingi kiaze mwene wandokala benyaba emengondo yamye namona mwenye iswe yaweza mona mona mwenye kalunga ngumba Mona mona mwenye.
Şimdi La Musica diye bir yere geldik. Burası o işte merdivenler oluyor. Şu an müzik yok. Bu merdivenlerin olduğu yerde oturduk. Kokteyl söyledik kendimize ama çekmeyi unuttuk. Bitti kokteyl. Rabia bitirdi. Günaydın. Bugün burada bir şelale varmış 7 kilometre uzaklıkta. Oraya gitmeye çalışacağız yürüyerek. Parka gitmekten vazgeçtik çünkü parkın giriş bedeli 10 dolarmış. Yani 10 dolar ormana girmek için, şelale görmek için veremeyiz diye düşündük. İki kişi 20 dolar. İnanılmaz fahiş bir fiyat. Bu da tabii turistlere özel fiyatlardan. Turistler parası var muamelesi görmeye her yerde devam ediyor. Bizim paramız yok. Biz şelaleyi de görmeyeceğiz. Ki yürüyerek gidecektik yani. Saçmalık. İnanılmaz saçma. Takılsınlar kafalarına göre abi. Günaydın. Bugün Trinidad'daki 3. günümüz. Şimdi plaja gideceğiz. Gidiş dönüş kişi başı 5 kuk diyorlar. Vallahi bir kuruş fazlasını da vermem. Fiyat oysa gideceğiz, değilse bütün günü yatarak geçirmeye hazırım. Burada böyle sokak yemekleri var. Böyle göstereyim. Şu otobüsün durduğu yer olabilir. Şimdi otobüse bindik. Biletlerimizi de aldık.
Otobüsün üst katı var. Üst katına oturduk. Güzel video çekeriz diye. İnanılmaz sıcak. Burası bulunduğumuz en sıcak şehir.
Antalya gibi bir yer.
Antalya gibi. Zaten en güneyindeyiz galiba.
5 tane muzumuz var.
5 tane muz almış. Burada kimse birbirini dövmüyor galiba. Yoksa böyle şoförler olmazdı. Tam bir turist oldu. Şapkayı da taktık şafağa.
Şimdi otobüsten indik. Burası yani normal bir deniz. Yapacak hiçbir iş yoktu yani buraya gelmek dışında. Burada gelgit çok fazladır. Bak kum nasıl çekiliyor bak şimdi. Bak.
Oturabiliyoruz. Umarım kimse bizi kaldırmaz. Buraya geldiğimiz iyi oldu. Yarın zaten Havana'ya dönüyoruz. Ertesi gün sabahtan uçağımız var. Sadece turistler var burada. Geldiğimiz otobüs bu. İki katlı. Niye yukarı oturalım püfür püfür.
Ama artık herkes kafasında belirlemiş yerini yani. Herkes yukarıya geçti direkt. Burada oturanların İyi mi burası?
İyi.
İyi değil. Burada bak şu var görüş açımda. Ya baksana bak, tam baktığım yere bak.
Arkaya geçiyoruz. Evet, eve gidiyoruz.
Aç değilim de aç olmam gerekirdi.
Buraya veda ediyoruz. Bir daha hayatımız boyunca görmeyeceğiz muhtemelen. Şimdilik hoşça kalın.
%90.
Sonra görüşürüz.
Şimdi eve girdik, duş falan aldık. Yine yemek yemeye dışarı çıktık. Bugün pizza yiyeceğiz yine. En uygun şey. Çünkü bugün sahile gitmek biraz pahalıya mal oldu bize. O yüzden uygun bir şeyler yiyelim dedik. Diyoruz gün batımı.
Pizzamızı aldık. Ucuz olan yer açık değildi. Tanesi 1,5 dolara. Böyle bir pizza.
Yani kesinlikle kesme falan yok. Çatal bıçak yok. Kopararak yemek zorundasınız. Bu da dünyadaki en güzel içecek olabilir. Bu meyve de çok güzel. Sadece bir kere yiyebildim burada ama çok beğendiğim bir meyve oldu. Evet, Şafak pizzayı yemenin yolunu buldu.
Trinidad'daki son günümüz, Havana'ya geçiyoruz. Bu akşam Havana'da kalıp yarın Kolombiya'ya geçiyoruz. Kitabı da Küba'ya hediye ediyoruz. Bundan sonra yük olacağı için yanımıza almıyoruz. Diğer bıraktıklarımız Rabia'nın 5 kilo olan havlusu. Benim anlamsız yanıma aldığım bir tişört.
Yani arkadaşlar, bunun ne kadar ağır olduğuna <laughs> inanamazsınız.
O da 2 kilo falan. Ve zamanında benim Kolombiya'dan aldığım bir tişört. Buradaki insanlara vereceğiz. Onlar deli gibi bir şey istiyorlar abi. Yani gördüğüm en dandik arabalardan birisindeyiz.
It's like a car. We have many Peugeot like this.
Rabia kendisine arkadaş buldu.
<laughs> Really?
Arabanın içi yağ kokuyor abi.
No, we have moderns as well.
Ama motorun yağı kokuyor gibi.
<laughs>
Çok gürültülü. Kapım açılacak gibi hissediyorum. Yani çok sinirim bozuldu.
So we thought some money out of it.
Şöyle. İğrenç bir araba ya. Vallahi iğrenç bir araba abi. Bay bay.
Now he's hating the araba.
Belki.
Bak.
Ya klasik bir araba da değil ya. Hurda hurda. Klasik olsa okeyim de. Havana'da kasaya attık. Şöyle bir odamız var.
Odaları göster.
Sadece direkt mutfağa çıkıyorsunuz evden.
Ben evi de göster istersen.
Şöyle bir evdeyiz.
Dubai,
Sen ilgi mi istiyorsun? <laughs> İlgi mi istiyorsun? Sen ilgi mi istiyorsun? Ay, deli gibi davranıyorsun sen.
Las jarras y los vasos allí para que tomen agua. Sí.
En esta primera, en la otra primera esquina es pizza.
En la primera esquina no, en la otra.
Okay, gracias, bye. Barcelona hayranı bir herif. Onunla şimdi Messi falan diyeceğim döndüğümüzde. Tuttuğumuz ev Terminal 2'nin orada, havalimanında. Buraya bir soracağız Terminal 3'e nasıl gideriz diye. Bir de tek suyu alabileceğimiz yer burada varmış. Hava serin bayağı. Terminal 3'e aslında otobüs olduğu yazıyor internette. Ama burada kime sorsak yine taksi diyor.
Pronto, pronto.
Ha. Okay, gracias.
¿Le gustó Cuba?
<laughs>
¿Le gustó Cuba?
Leo Tokuva, Leo Tokuva, Leo Tokuva. Mucho problema.
Así mismo.
<laughs> Gracias.
Bueno.
Bye. Şimdi evden çıktık. Evi terk ettik. Tuvalet tıkandı.
Neden tıkandığını da söyleyeyim.
Rabia helva almıştı, yememiş. Çantama koymuş, çantamı karınca basmış. Ben de helvayı tuvalete attım. Kötü bir durum oldu. Helva gitmiyormuş tuvalette.
Böyle eski bir Mercedes bulduk.
Ne kovalıyor?
Şimdi havaalanına geldik. Havana'daki Jose Marti Airport'tayız. Böyle bir yemek büfesi var. Buradan sandviç falan aldık. Kolombiya'ya varmamız 8 saat sonra falan olacak. Ve kesinlikle aç <laughs> kalacağız. Canımız deli gibi böyle dışarıda yiyebileceğimiz bir şeyler çekiyor. Dedik ki Kolombiya'ya iner inmez McDonald's yiyelim.
Komünizmden <laughs> sonra bir McDonald's, bir Starbucks.
<laughs> 15 gün. <laughs> Aynen. Artık bundan sonraki bölümlerimiz Kolombiya'da geçecek.
Videoyu bay bay.
<laughs>
<laughs> Şöyle bir havalimanının bekleme alanındayız. Gracias. Abi uçağa doğru ilerliyoruz. Şimdi uçağa gireceğiz bakalım. Uçağa bindik. Ekstra özel bir muamele görüyoruz. Bagaj hakkımız olmamasına rağmen bizim <laughs> bagaj hakkımız varmış gibi davrandılar. Bir de bizi business'a oturttular arkadaşlar. Şöyle bir ayak alanım var.
Nerede kamera?
<laughs> Çok heyecanlıyım artık. Para harcama defteri kapanacak. Videoyu beğenmediyseniz bizi takip etmeyi unutun.
Sakın.
Videoyu da beğenmeyin. Videoyu beğenmediyseniz dislike'a basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutun. Bir sonraki videoda da sizle görüşmeyeceğiz. Gayet yaratıcı.